Elif sen ne yaptın? Allah aşkına ne yaptın? Kız sen bana dedin ki kartonu keseceğim dedin. Sen niye tişörtü kestin?
Ne karton işte.
Kızım sen dedin ki kartonu keseceğim dedin ama tişörtü kesmişsin.
Oldu.
Kızım yepyeni bu tişört. Şuraya bak, dantelli hem de küpürlü. Ay mahvetmiş tişörtü. Ne yaptın sen Allah aşkına? Niye kestin ki sen şimdi bunu? Sen kartonu keseceğim demedin mi bana Elif? Aşk olsun ya. Koltuğu da kes. Elif Soğan. Koltuğu da kes.
İstiyorsan keserim.
Ne? Kestin mi koltuğu da? Şuraya bak, tişörtü kesti. Kaşla göz arasında saniyede tişörtü kesti. Ayıp var ya, yaptın çok ayıp. Şuraya bak. Ne diye kestin? Yani kısa olsun.
Anne ya diyor ki.
Sen şu kartonu ver bakayım. Kartonu keseceğim demedim. Kartonu niye kestiydin?
Kesin.
Getir. Kartonu kestin. Tişörtü niye kestin? Yap katlamam, tişört katlayacağım dedin. Ben sana güzel bir tane tişört getirdim. Katlarım dedin. Gittin tişörtü de kestin.
Aslında ben şurada
Katla bakalım nasıl katlıyorsun. Tersten koymayacağım bunu. Ters koyman lazım.
Aa.
Tişörtün bu tarafı arkaya bakması lazım.
Ne doğru.
Şuraya bak, tişört kaşla göz arasında kesti ya. Bunu öğrenmiş internette. Onu yapacağım diyerekten hem tişörtü kesti hem de kartonu kesti. Bravo sana. Aferin. Çok güzel katladın.
Benim şu tacı kesmem lazım.
Daha hala tişörtü keseceksin. Ha sen ona uydurmak için kestin yani. Öyle mi?
Yok.
Ha buna boyuna gelsin diye mi kestin? O zaman tişörtü biraz havada tutabilirsin.
Yok. Ha?
Tişörtü biraz yukarıda tutup öyle katlayabilirdin.
Nasıl yani?
Koy. Yine böyle koy. Aç. Gitti tişört. Gördün mü? Böyle sıfırlayabilirdin. Şimdi katla bakayım. Heh, şöyle yapıp bunu da böyle yapabilirsin. Zaten burası katlandığında. Böyle daha mı?
Hani ben yapmayı sevmiyorum işte. Ben normal hemen böyle yapmamı istiyorum.
Kız sen ne yaramazsın.
Ben hemen böyle yapmak istiyorum.
Yani sen bir tişört şey için, katlama makinesi için yaptığın katlama makinesi, katlama kartonu. Onun için gittin güzelim tişörtünü mü kestin?
Aferin. Arkadaşlar siz olun, annenizin verdiği hiçbir şey kesmeyin ya. Bu kız her şeyi kesiyor ya. Heh.
Ama ne olmuyor işte, yapamıyorum, yapamıyorum.
Yapamıyorum değil yani, yapmak için tişört kesmek zorunda değildin Elif.
Ufaktan, ufaktan şuraya bir tane daha yapsaydım.
Aşk olsun ya. Hayır ya. Kaldır şunlara bak. Gitti. Vallahi gitti tişört kesmekten. Şimdi kartonları kesmeye başladı. Yaptığı iş yani ha. Şuraya bak. Tişörtü ne hale getirdi ya. Bak bak, bir tane daha karton getirdi. Kızım sen onu buraya nasıl yapmayı düşünüyorsun?
Anne o yaparım, yapıştıracağım.
Yapamazsın. Ya Elif bırak ne olur ya.
Anne.
Allah aşkına kaldır. Bak onu da kesiyor.
Benim işime tanışma.
Kızım fark etmiyor, on olmaz. Bu kızı yakında evi keser. Beni de keser.
İstersen çekerim.
Bak. Bak onu da kes. Kaldır şunları ne olursun.
Dur. Odaklanamıyorum ve olamıyor o sıra.
Odaklanamıyor musun?
Hı.
Kızım evde her şeyi kesiyorsun, daha ne? İyi.
Ama öyle bir şey kesemiyorum.
İyi, devam et. Sen böyle kesmeye devam et.